Merhaba, bugün arızalı bir saç kurutma makinesi var. Çalışmıyor. Ürünü fişe taktım. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Şimdi ürünün içini açıp sorunun ne olduğuna bakacağız. Ürünün arkasında iki adet vida var. Öncelikle ürünün kablo testini yapacağım. Kablosu sağlam. Şimdi arkadaşlar, ürünün sorunu şuradaki emniyet switch'i. Bu emniyet switch'i rezistans fazla ısındığında devreyi açarak yangına karşı sistemi korumaya geçirir. Bunun kontaklarının arasını zımparalamamız gerekiyor. Çünkü ölçü aletiyle tuttuğumuzda herhangi bir iletkenlik yok. Tatlı bir şekilde şunu aşındırıp tekrar deneyeceğim. Evet, şu an switch iletken hale geçti. Sorunu buymuş.
Evet, ürün çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.